Sule Kitchen's YouTube kanalımdan ve mutfağımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlere günlük hazır yufkadan yapmış olduğum harika patatesli böreklerimin tarifini vermek istiyorum. Öncelikle sunum aşamamı sizlerle paylaşayım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık harika bir börek elde ettim. Öncelikle böreğimin sosunu hazırlıyorum. Bir su bardağı sıvı yağımı kabımın içerisine aldım. Üzerine bir adet yumurtamın akını ilave ediyorum. Sarısını da üzeri için kullanacağız. Asla ziyan olmayacak. Güzel bir şekilde çırpıcı yardımıyla çırpıyorum. Malzemelerim homojen bir kıvama gelene kadar birkaç dakika çırpma işlemini sürdürüyorum. Ardından bir şişe sodam var. Sade soda. Onu da üzerine ekliyorum. Sodamı da ekledikten sonra yine çırpıcı yardımıyla güzel bir şekilde çırpma işlemini sürdürüyorum. Gördüğünüz gibi kabarcıklar oluştu. Soda böreğimizin güzel kabarmasını, üzerinin çıtırlaşmasını sağlayacaktır. Daha sonra iç harcıma geçiyorum. Yaklaşık on yemek kaşığı zeytinyağımın üzerine bir adet küçük küçük doğramış olduğum soğanlarımı ekliyorum. Ve soğanlarımın kokusu çıkıncaya kadar, pembeleşinceye kadar kısık ateşte güzelce kavuruyorum. Kavurma işlemine özen gösterirseniz iç harcınız çok lezzetli olacaktır. Bu arada toplam dört adet orta boy patatesimi ben haşladım. Haşlamış olduğum patateslerden yapacağım. Sizler bu arada patateslerinizi ocağa bırakabilirsiniz. Bu şekilde yavaş yavaş soğanlarımı kavurma işlemini sürdürüyorum. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş kokusu çıkmaya başladı. Dediğim gibi kısık ateşte olması çok önemli. Ardından bir tatlı kaşığı biber salçamı ilave ediyorum. Yine biber salçamın da kokusu çıkıncaya kadar soğanlarımla birlikte güzelce kavuruyorum. Soğanlarıma renginin geçmiş olması gerekiyor. Yaklaşık üç dört dakika kadar kavurma işlemini sürdürüyorum bu şekilde. Daha önce denemediyseniz bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli bir iç harç. Diğer farklı börek tariflerinize de kullanabileceğiniz çok güzel, çok lezzetli bir iç harç tarifi verdim. Devam ediyorum kavurma işlemime. Salçam da güzel bir şekilde kavrulduktan sonra haşlamış olduğum patateslerimi ekliyorum. Haşlamış olduğum patateslerimi ben çatal yardımıyla bu şekilde ezdim. Salça, soğan ve patateslerimi güzel bir şekilde harmanlanması için karıştıracağım bir iki dakika. Ardından üzerine baharatlarımı ilave edeceğim. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Dilerseniz patates ezme aparatıyla kolaylıkla ezebilirsiniz. Elinizde mevcut değilse de çatalla da kolaylıkla ezme işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde karıştırıyorum. Bütün malzemelerim iç içe geçmesi için, lezzetlerinin birbirlerine sinmesi için. Bu arada ocağım da kısık ateşte yanmaya devam ediyor.
Devam ediyorum. Patateslerime rengi çıkana kadar salçam ve soğanımı güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemelerim iç içe geçtikten sonra baharatlarımı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı da reyhandan oluşan baharatlarım var. Onları da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemelerimin iç içe geçmesini istiyorum. Bu arada reyhan apayrı bir lezzet katıyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum, daha önce denemediyseniz. Bütün malzemelerimi güzelce karıştırdıktan sonra iç harcımın ilk sıcağı çıkıncaya kadar bekleteceğim. Biraz da dinlenmesini istiyorum. Bu yüzden ben artık yufkalarıma geçiyorum. İç harcımı dinlenmeye bıraktım. üç adet yufkam var. Günlük hazır taze bir şekilde marketlerde bulabilirsiniz. Hazırlamış olduğum sosumun malzemelerini tekrar hatırlatmak istiyorum. bir adet sodam, bir adet yumurta akım, bir su bardağı da sıvı yağım vardı. Güzelce karıştırdık. Bu şekilde kaşık yardımıyla bütün yufkamı kaplayacak şekilde üzerine ekliyorum. Daha sonra fırça yardımıyla da yayıyorum bu şekilde. Özellikle kenarlarına güzelce gelmesine dikkat ediyorum. Bu arada bu böreklerinizi çiğ bir şekilde buzlukta saklayıp ihtiyacınız olduğunda da çıkartabilirsiniz. Buzluk böreği tarifi olarak da saklayabilirsiniz. Çok işinize yarayacağından eminim. Özellikle çocuklarınızın beslenmesine koymak istediğinizde yapabileceğiniz harika bir tarif. İkinci kat yufkamı da sosladığım yufkamın üzerine ekledikten sonra onu da soslayacağım. Hazırlamış olduğum karışımımı ekleyeceğim. Bu şekilde hazırlamış olduğum karışımım. Onu da üzerine ekliyorum. Yine fırça yardımıyla da yayma işlemini sürdüreceğim. Bu arada iç harcım da dinleniyor. İlk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Sıcak sıcak eklemek istemedim. Fırınınızda yüz seksen derecede çalıştırırsanız on dakikada kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir börek tarifi. Özellikle misafirleriniz geldiğinde taze taze de yapabilirsiniz. Dilerseniz buzluktan taze bir şekilde de çıkartabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Devam ediyorum. Üçüncü yufkamı da ekliyorum. Yine aynı şekilde hazırlamış olduğum sosumdan ekleyeceğim üzerine. Kenarlarını güzelce eşit bir şekilde kapatmaya da özen gösteriyorum böylelikle. Çok kolay ve çok pratik bir tarif. Ben patatesli iç harcıyla tercih ettim ama sizler dilerseniz peynir veya kıyma da kullanabilirsiniz. Bu şekilde de çok lezzetli olacağından eminim. Dilerseniz yorumlar kısmında belirtirseniz sizler için tekrardan farklı iç harçlarıyla da yapıp çekim yapmaya çalışırım.
Son yufkamı da güzel bir şekilde sosladıktan sonra fırça yardımıyla sosumu dağıtmaya çalışıyorum bu şekilde. Yufkamın tamamını sosladıktan sonra üzerine iç harcımı ilave edeceğim. Ben iç harcıma birazcık kaşar peyniri rendeledim. Bu şekilde daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Dilerseniz siz de bu şekilde tercih edebilirsiniz. Kaşık yardımıyla yufkamın üzerini tamamen kaplayacak şekilde iç harcımı eklemeye başlıyorum bu şekilde. Okul sezonu da açıldı bildiğiniz gibi. Özellikle çalışan annelerin kurtarıcı menüsü olabilir. Çocuklarınızın beslenmelerini rahatlıkla koyabileceğiniz harika bir tarif. Kaşar peyniri de ekstra bir lezzet katacaktır. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İç harcımı aynı şekilde dağıtıyorum. Komple yayılmış olması lazım, daha lezzetli olması için. İç harcımı dağıttıktan sonra rulo haline getireceğim. İsteyenler rulo halinde buzluğa da atabilirler dediğim gibi. Önce bir kenarını güzelce kapatıyorum. Yaklaşık üç parmak genişliğinde olacak şekilde. Daha sonra diğer kenarını kapatıyorum. Yine aynı şekilde üç dört parmak genişliğinde. Daha sonra sarma işlemine başlayacağım. Önce alttan güzel bir şekilde saracağım orta kısma kadar. Daha sonra da üstten aynı şekilde orta kısma kadar saracağım. Şöyle göstermek istiyorum bütün detaylarını sizlere. Gayet güzel bir şekilde, rahat bir şekilde sarılıyor. Yufkam da yumuşadı. Orta kısma kadar rulo haline getirdikten sonra diğer kısmını da aynı şekilde rulo haline getiriyorum ve keseceğim. Dediğim gibi bu şekilde rulo halinde de bırakabilirsiniz. Keserek de atabilirsiniz buzluğa. Buzluk böreği olarak da kullanabilirsiniz. Misafirleriniz geldiğinde de çıkartıp tüketebilirsiniz. Aynı şekilde rulo haline getiriyorum. İki kısımdan da rulo haline getirmiş olduğum yufkamı ortadan ikiye keseceğim. Daha sonra da üçgen görünümü vererek kesmeye çalışacağım zikzak şeklinde. Onu da sizlerle hemen paylaşacağım. Bu şekilde ortadan ikiye kesiyorum. Tamamını kapatmadım ki çok kalın olmasın. Bu şekilde yaklaşık yirmi adet böreğim çıktı. Hem pratik hem lezzetli hem de hesaplı bir tarif. Bu şekilde kapattım rulo halinde. Daha sonra kesme işlemine geçiyorum. Çapraz bir şekilde kesiyorum. Zikzak olacak şekilde hem güzel bir şekil çıkıyor ortaya hem estetik açıdan gayet güzel görünüyor. Dilerseniz buzluğa bu şekilde de atabilirsiniz. Dediğim gibi rulo haline getirip o şekilde de atıp daha sonra çıkartıp da kesebilirsiniz. Bu arada fırınım da yüz seksen derecede çalışıyor. Isınması için önceden açtım fırınımı. Devam ediyorum kesme işlemine. Gayet kolay ve rahatlıkla kesiliyor gördüğünüz gibi.
Aynı şekilde zikzaklar halinde kesme işlemini sürdürüyorum. İlk rulomu kesme işlemim bittikten sonra ikinci ruloma geçiyorum. Dediğim gibi yaklaşık yirmi adet böreğim çıktı. Çok lezzetli ve çok hesaplı bir tarif elde ettik. Kesme işlemini aynı şekilde sürdürüyorum. Detaylıca anlatmak istiyorum. Anlamadığınız yine herhangi bir nokta olursa da yorumlar kısmında belirtip benimle iletişime geçebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Devam ediyorum kesme işlemime. Kesme işlemim bittikten sonra fırın tepsime güzel bir şekilde yerleştireceğim. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Çok güzel bir şekil oluştu. Pişince daha güzel ve daha lezzetli olacaktır. Şimdiden gayet güzel görünüyor. Fırın tepsime ekledikten sonra üzerlerine de sosumdan ayırmış olduğum yumurta sarımı ekleyeceğim. Ben yumurta sarısının içerisine biraz zeytinyağı ilave ettim kokmaması için. Güzel bir şekilde her tarafına yumurta sarım gelinceye kadar fırça yardımıyla sürüyorum. Böylelikle daha güzel kızaracaktır. Daha lezzetli olacaktır. Devam ediyorum aynı şekilde yumurta sarımı sürme işlemine. Üzeri içinde ben susam kullandım. Sizler dilerseniz çörek otu da tercih edebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Susamımı da ekledikten sonra böreklerimi fırına veriyorum. Yaklaşık on beş on sekiz dakika arasında kalması yeterli olacaktır. Çok fazla kurumasını istemiyoruz. on beş dakika sonra böreklerim bu şekilde oldu. Görüntüsü de gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma destek amaçlı yorum yapıp abone olmayı, bildirim zilini açarak tariflerden en önce siz haberdar olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.